Tung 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 söyle şu çocuğa uyusun.
İstemiyorum baba, istemiyorum. Uyumak istemiyorum. Davul çalmak istiyorum.
Sabah işe gideceğiz, uyu artık uyu.
Aşkım doğru, ben onun yemeğini yedireyim, uyutacağım onu.
İstemiyorum işte, istemiyorum. Ben davul çalmak istiyorum, davul çalmak.
Tung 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 yeter artık. Bu çocuk çok şımardı, çok şımardı. Yeter dedim sana, yeter.
Ee, baba neden kızıyorsun ya? <laughs> Anacığım, anacığım.
Tung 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 sana yeter demiştim.
Oğlum tamam, çalma sen de çalma.
<laughs> Tamam baba, tamam anacığım. <laughs> Tamam çalmayacağım, tamam.
Tung tung bebek ağlama oğlum, ağlama, gel gel. Ben senin karnını doyurayım, uyutayım sonra, gel oğlum gel, ağlama lütfen, ağlama. Tamam oğlum tamam, ağlama ağlama. Ye oğlum gel gel. Uyu sonra da oğlum, tamam mı? Baban çok yorgun, sabah işe gidecek.
Sabahtan akşama kadar çalışıyoruz, bir de bu çocuğu dinleyeceğiz. Olmaz.
Alo, babam davullarımı kırdı, alo.
Tamam oğlum sen üzülme, ben yarın çöpten oyuncaklar bulup sana getiririm.
Tung tung sahur, evde sakın şımarıklık yapma. Annenle biz işe gidiyoruz.
Tamam baba, ben evde ne yapacağım?
Otur televizyon falan izle, geleceğiz hemen biz.
Sakın yaramazlık yapma, sakın. Yürü hayatım, hadi gidelim. Çöp kamyonları çıkmadan biz çöpleri toplayalım. Yoksa bize hiçbir şey kalmayacak bugün, hiçbir şey. Gel alalım arabalarımızı şuradan.
Ana, baba, nereye gidiyorsunuz? Ben ne yapacağım ya? Merak etmeyin, ben ileride çok büyük bir müzisyen olacağım. Çok zengin olacağım. Size yardım edeceğim. Alo, baba.
Eh, ulan bu araba niye bozuldu şimdi? Neyin var lan senin? Neyin var? Şunu bir düzeltemedik.
Yürü hayatım hadi. Geç olmadan gidelim. Şu çöpleri falan toplayalım. Belki değerli bir şeyler buluruz.
Ee, ne yapıyorsun lan sen? Yolun ortasında durulur mu?
Aşkım dikkat et.
Alo, baba.
Özür dilerim. İyi misiniz? İyi misiniz? Vallahi görmedim sizi. Vallahi görmedim. Aman Allah'ım, ölmüşler, ölmüşler. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Hayır, yakalanmak istemiyorum. Ben kaçıyorum.
<laughs> Alo, baba. <laughs> Alo.
Hayır, ölmüşler.
<laughs> Alo, baba.
Ano, ano, baba.
Tung Tung Sahur bebek daha küçükken ailesini kaybetmişti ve tek sokaklarda yaşamaya başlamıştı. Aradan tam altı sene geçmişti. on yaşına girmişti. Çok güzel davul çalıyordu. Sokaklarda davul çalarak para kazanmaya çalışıyordu. Bakalım Tung Tung Sahur'un başına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim teyze. Çok teşekkür ederim.
Ne kadar güzel çalıyorsun ya. Kulaklarımın pası silindi. Sen hep böyle çal oğlum, çal.
Aslanım benim, ne kadar güzel çalıyorsun. Al bakalım, al bakalım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Oh be. Bugünkü yemek param çıktı.
O ne lan orada? Dilenci mi? Heh, yakalayın şunu. Dilenci, burada davul çalmak için iznin var mı? Gel buraya gel.
Eyvah zabıtalar. Paralar da orada kaldı. Özür dilerim abi. Durun, bırakın peşimi. Durun durun.
Gel buraya. Kaçma dilenci, gel buraya. Sen dilencisin, gel buraya, kaçma. Gel buraya dedim.
Geliyorlar geliyorlar. Hemen şurada çöplük var. Oraya saklanayım.
Heh, nerede lan bu? Nereye gitti? Heh, çöplüğe mi gitti? Gel şu dilenciyi yakalayalım, koş koş.
Hala peşimdeler. Ne yapsam? Şuraya saklanayım bari. Davulumu almasınlar elimden.
Yakalayacağız seni. O davulunu parçalayacağız dilenci. Nereye kaçtın lan? Nereye kaçtın? Ee, nerede lan bu? Nereye gitti? Nereye gitti lan bu? Nereye kayboldu? Hiçbir yerde yok. Neyse, bir daha gördüğümüzde onu yakalarız. Yürü hadi yürü. Gidelim biz, gidelim ulan dilenci.
He? Oh be, gittiler galiba. Oh, kurtulduk. Davulumu alacaklardı elimden.
Beyler, zabıtalar gitti mi?
Gitti gitti, çıkabilirsiniz.
Buraya biri girdi. Gördüm. Hey sen, yakaladım seni.
Heh, özür dilerim. Tamam, teslim oluyorum.
Korkma korkma. Biz zabıta değiliz. Gel. Seni bizimkilerle tanıştırayım. Anlaşılan sen de bizim gibisin. Arkadaşlar bakın kimi buldum. Aramıza yeni biri katıldı. Karnın aç mı? Al biraz ekmek ye istersen.
Teşekkür ederim. Günlerdir bir şey yemiyordum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
O sırtındaki davul ne kanka? Davul mu çalıyorsun sen?
Evet, ailemi kaybettikten sonra sokakta davul çalarak para kazanmaya çalışıyorum.
Gerçekten mi? Vay be.
Bana ne? Banana.
He, anlamadım.
Bakma kanka sen ona, onun kafa çok gidik.
Bizi de hiç sevmiyorlar. Biz de o yüzden bu çöplükte yaşıyoruz.
Desenize beyler, artık canımız sıkılmayacak. Davul çalan bir arkadaşımız var bakın.
Tabii, isterseniz çalarım bakın. Beğendiniz mi?
<laughs> Bana ne? Banana.
Kanka çal çal da çok fazla ses yapma, şimdi gelirler kovalarlar bizi.
Ben de işte böyle para kazanmaya çalışıyorum.
Burası artık senin evin. Bizimle beraber kalabilirsin. Yalnız kalmana gerek yok. Birbirimizi koruruz.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar, çok.
Tung Tung Sahur diğer arkadaşlarıyla işte böyle tanışmıştı. Onlarla beraber çok güzel zamanlar geçirdiler. Düğünlere gidip çalgıcılık yapıp para kazandılar. Ama çok yaşlanmışlardı. Saçları bile dökülmüştü.
Ne kadar güzel bir düğün hayatım, öyle değil mi?
Evet aşkım, bu davulcuları da nereden bulduysak baya güzel çalıyorlar ya.
Kerem, bu davulcuyla zurnacı ne güzel çalıyor ya, onlara biraz para atıver.
Gerçekten ya, harbiden doğru dediniz. Yanınızda nakit falan var mı? Neyse ya, ben atarım, tamam tamam. Beyler elinize sağlık, elinize sağlık. Gelin bakalım, alın bakalım, alın.
Tung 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 tung. Teşekkür ederiz Kerem komiser, teşekkür ederiz.
Kanka hadi paralar alıp gidelim, yeter bu kadar.
Çal oğlum çal, biraz daha çal. Arkadaşlar şu oynama işini bir bitirsek mi artık? Nikah kıysak mı yani? Hadi bakalım hadi.
He, açsanıza müziği ya, müziği durdurdular.
Beyler elinize sağlık, çok güzel çaldınız.
Ne demek, biz teşekkür ederiz. Bu kadar yeter herhalde. Biz başka düğünlerde gideceğiz de biz kaçalım artık. Topla lan paraları, topla topla. Hadi in, görüşürüz. Tekrardan mutluluklar dileriz, biz kaçtık. Kime diyorum kime, oynamayı bırakın, müzik bile yok. Neyin oynuyorsunuz hadi ya. Şu nikahı bir kıyalım da gideceğim, yeter ya. Yürü kanka yürü gidelim. Çok iyi para kazandık çok. Bu parayla eve bile çıkarız biz. Yürü hadi bizimkilerin yanına gidelim. Paraları gösterelim. Sonra da bir ev tutalım. Sonra da hep beraber o evde yaşarız diyecektim. Ne olmuş burada? Ne olmuş?
Kardeşlerim, arkadaşlar, kim yaptı bunu size? Kim yaptı? Ölmüşler mi? Hepsi ölmüş, hepsi ölmüş. Arkadaşlarım, arkadaşlarım.
Hepsi ölmüş. Buraya da not bırakmışlar. Hepinizin sonu böyle olacak. Bunu o mafya yaptı kesin. O mafya ve adamları yaptı kesin.
Bizim de peşimize düşecekler, bizim de.
Sonumuz arkadaşlarımız gibi olacak. Vay be kanka. Sen de beni bırakıp gittin be kanka. Gittin. Bütün arkadaşlarımı, ailemi, seni de benden aldılar kankam.
Ha, beyler mezarlıktan davul sesi geliyor, ne oluyor lan?
Ha? O Tung Tung Sahur değil mi bu?
Yine yalnız kaldım kanka. Yine yalnız kaldım. Tek başıma kaldım.
Ha beyler yine yalnız kaldım falan bir şeyler diyor. Morali çok bozuk bunun.
Tung Tung Sahur iyi misin? Başın sağ olsun. O düğünde beraber çaldığınız arkadaşın öldü mü?
Öldü o, ailem, diğer arkadaşlarım hepsi öldü. Yalnız kaldım. Yalnız kaldım.
Üzülme, hayır yalnız kalmadın, biz yanındayız.
İstemiyorum. Yanımda olan herkesin başına bir şey geliyor. En iyisi yalnız kalmak. Herkesten uzak olmak.
Beyler ben Tung Tung Sahur'a çok üzüldüm. Gelin şunu alalım yoldan. Alalım bize götürelim. Karnı açtır, yemek falan yeriz. Hem de başına neler geldi öğreniriz. Çok üzüldüm, çok.
Kalacak bir yerim de yok. Nereye gideceğim ben artık? Nereye?
Tung Tung Sahur dur dur dur. Dursana ya dur.
Gel atla arabaya hadi. Hep beraber yemek yiyeceğiz, sen de gel.
Karnım da aç ama yok, rahatsız etmeyin ben sizi.
Oğlum atla şu arabaya atla. Bak iner tutuklarım seni.
Ama şey, rahatsız etmem değil mi sizi? Rahatsız etmem. Özür dilerim, özür dilerim.
Saçmalama oğlum, saçmalama. Hep beraber yemek yiyeceğiz işte. Sonra bize davul falan çalarsın, eğlendirirsin bizi sen de.
Olur tabii, olur, çalarım.
Burası ailemle birlikte kaldığımız evimizdi. Çok özlüyorum onları, çok.
Miray aşkım hadi yemekler hazır mı ya? Karnımız çok aç.
Geldim geldim, yemekler de hazır. Hadi yiyin bakalım, afiyet olsun.
Babacım, bu davulcu da kim evimize gelmiş?
Eh, merhaba çocuklar. Eh, ben babanızla düğünde tanışmıştım. Davul çalıyordum.
Biraz değişik geldiniz de bize.
Teşekkür ederim yemek için. Eh, nefis olmuş yemeklerde. Hızlıca yiyeyim de ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Çocuklar da benden biraz korktu galiba zaten. Yemekler de çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Yok yok, çocuklar ne korkacak? Seni çok sevdiler çok, değil mi çocuklar?
Evet, çok sevdik.
Aa, ben şeyi unutmuştum ya. Şeyi unuttum. Ben bir şey yapacaktım da acil işim vardı. Yemek de çok güzel olmuş. Bitti zaten. Ben en iyisi çıkayım. Çok acil işim var. Kusura bakmayın tekrardan. Kusura bakmayın.
Ha, ne oldu gidiyor? Efekan yürü kardeşim, takip edelim onu.
Dur ya, otursaydın, nereye gidiyorsun?
Acil işim çıktı. Kusura bakmayın. İyi sen bilirsin. İşini hallet yine gel ama, tamam mı? Tamam olur olur. Gelirim. Tekrardan çok teşekkür ederim. Ha, haydi görüşürüz. İyi günler herkese. İyi günler.
Aa babacığım, biz de çocukların yanına gidecektik. Top oynayacaktık. Hadi, hadi görüşürüz. Biz de gidelim. Yürü abi yürü, takip edelim şunu, yürü yürü. Çok merak ettim.
Ne oluyor ya, herkes birden kalktı. Nereye gitti bu şimdi?
İşim çıktı falan dedi. Bilmiyorum, ben de anlamadım.
Efekan yürü kardeşim yürü, gidiyor gidiyor, çabuk çabuk. Takip edelim onu, acaba nereye gidecek? Çok merak ettim. Çok değişik bir yaratık bu.
Biraz davul çalayım. Kendime geleyim. Çok moralim bozuk. Çok.
Ne yapıyor lan bu davul çala çala gidiyor. Gel Ali abi gel, buradan gitti.
Keşke arkadaşlarım da yanımda olsaydı ha. Kim var orada? Kimse yokmuş.
Ha, görüyordu neredeyse bizi. Tamam tamam yürü yürü gidelim, görmüyor, gel gel.
Tung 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 sahur tung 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 ha. Kim var dedim orada, birini birini takip ediyor, anlamadım ki ya. Sesler geliyor ha. Oh.
Efekan ne oldu kardeşim buna? Yere düştü. Ha, bir şey mi oldu lan? İyi misiniz? İyi misiniz? Bir şeyiniz var mı? Ha, kalp krizi geçiriyor galiba. İyi misiniz?
Ali abi, Ali abi sen ilk yardım yap çabuk çabuk. Ben ambulans arıyorum, ambulans arıyorum. Çabuk çabuk Ali abi. Alo, burada bir adam kalp krizi geçiriyor.
Tung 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 arkadaşlarım <laughs> yanınıza geliyorum.
İşte kardeşim ambulans geldi, ambulans geldi.
Abla galiba kalp krizi falan geçirdi. Biz anlamadık. İlk yardım yaptık ama düzelmedi.
Tamam çocuklar, siz kenara çekilin çekilin. Hadi hadi çabuk ambulansa yükleyelim. Ambulansa ilk yardım yaparız. Kesin kalp krizi geçirmiş kesin.
Yazık ya. Vay be. Öldü mü acaba? Çok üzüldüm çok.
Vay be Tung Tung Sahur, sen de böyle ölecektin ha.
Zavallı çocuk arkadaşlar ölünce dayanamadı o da.
Kim bilir neler yaşamış o da.
Ah kardeşim ah. İlk yardım yaptık ama kurtaramadık onu.
Yapacak bir şey yok Ali abi. Kader.
Aynen öyle, yapacak bir şey yok.
Çok güzel şarkı söylerdi. Çok güzel davul çalardı.
Vay be, Vay be.
Zavallı Tung Tung Sahur'un hayatı işte böyle sona ermişti. O zaman şimdilik videonun sonuna geldik. Böyle videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize yorumlarda kalp atacağız. En güzel yorumu da sabitleyeceğiz. O zaman kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.